Evet, cevizimizi çektik. Şimdi üzerine sarımsağımızı koyacağız.
Sarımsağın kaderi de cevizlerle aynı oldu. Bakalım sırada ne var?
Yağımızı döküyoruz. Biraz tereyağı.
Tereyağı eridikten sonra önce safran, ardından da cevizlerle sarımsaklar tavayı boyluyor. Ev sahibimiz biraz da sıcak su eklemeyi ihmal etmiyor. Şimdi ne yapacağız Havva Hanım?
Şimdi bu sos muhallebi kıvamına geldi. İçine yumurtalarını kırıp pişmesini bekleyeceğiz. Kırıyorum yumurtalarını.
İşte yemeğimizin püf noktası. Kırılan yumurtalar dağıtılmadan tavanın kapağı kapatılıyor.
Kaynamaya bırak.
Kaynamaya bırakın. Yumurtalarımız da pişmiştir umarım. Aa, evet süper.
Yemeğimiz oldu galiba Havva Hanım.
Oldu. Bakalım beğenecek misiniz? Şimdi şöyle aşağıda servis yapalım değil mi? Şöyle tavayla götürelim. Elif bir tabak verebilir misin?
Anneciğim.
Çiçekli tabaklar, çiçek ekmek, bir de üstüne mis kokulu domatesler eklenince tepsimiz iyice şenlendi.
Evet, domatesi de bıraktık. Kızım çayımız hazır mı?
Evet anne.
Ha, tamam. Ben yemekleri götüreyim, sen de çayları götür.
Buradan. Tamam.
Hadi, hadi bakalım.
Buyurun.
Gidiyoruz.
Biz de hemen arkanızdan geliyoruz.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ay.
Kolay gelsin.
Neler yaptınız böyle?
Neler yapmışız görüyorsunuz.
Aa, duvar gitmiş.
Aa.
Duvarı kızınız kırdı, görmediniz mi?
Ya kızım nasıl kıydım?
Yok, yarıda bıraktım anne, üzülme. Yapamadım zaten hepsini.
Size bak.
O zaman bir dakika, siz o tarafa gitmeyin, hemen biz bir masa hazırlayalım.
Bu yemek molası ustalarımıza da iyi gelecek.
Servis.
Çok zor bir yemek ama çok değişik bir yemek. İnşallah beğenirsiniz.
Çok mu zor?
Çok zor. Yumurta biliyorsunuz zor bir yemek.
O zaman buyurun.
Adını söyleyemediğimiz yöresel yemek tabaklara dağıtıldı. Ustalarımızdan ilk yorumlar birazdan gelmeye başlar. Elif Hanım size yok galiba.
Herhalde beni atladı.
Kızınıza yok mu Havva Hanım?
Var, yumurta var, hemen tabak servisimiz yok. Servisi eksik getirmiş.
O şurada bir tane var anne.
E ustalar yumurta nasıl olmuş?
Hı.
Normal yumurtaya baharat katmış gibi hissettim ben ilk yediğimde. Sen niye yemiyorsun abi benimkinden?
Yok, yemeyeceğim.
Hüseyin Usta yemeğin tadına bakmaya korktun mu yoksa?
Yok, korktum değil de.
Perizli sevgili siz.
Ha evet.
Ustam gerçekten de çok iddialısın.
Farklı deyince evet diyeyim dedim. <laughs>
Fatih Ustam, abin yumurta yemiyor da perhiz bahanesi mi?
Evet, yumurtayı bilmiyorum. Yer normalde ama.
Yiyorum, yiyorum.
Çok yakın zamanda aldığı bir karar. Bir haftadaki damatlık bakıyoruz. Üzerine oradaki damatlık bulamadı. <laughs> Sonra, sonra
Şimdi bence yemekten konuşalım.
Hadi o zaman Orhan Ustam senin yorumlarını alalım.
Bak, bizim yörede de yaparlar bunu ama tabii bu, bu tür bu kadar çok baharat kullanmazlar. Bizde kaygana derler buna.
Hmm.
Aynı bu şekilde mi yaparlar?
Yok canım.
Hayır, bizde e, cevizle sarımsak olmaz ama baharatın her çeşidi olur.
Al.
Çılbır tarzı yaparlar bize de, yoğurtlu falan ama yumurtayı.
Soğan mı olur? Soğanlı mı olur sizde?
Yumurtalar bizde böyle top olur ama tereyağı çok bol olur bizde.
Mehmet Ustam sence nasıl olmuş?
Değişik bir tadı var ama biz e, yumurta olarak en, en hoşumuza giden menemen yani. <laughs> Menemen tarzı yapıyoruz değil mi? Biz bunu domatesle beraber değişik bir tadı var.
Do- domatesi yanına gelmiş bu sefer.
Evet, yanına gelmiş.
Aynen.
Artık çalışmamız gerek.
Ellerinize sağlık diyelim.
Afiyet olsun.
Toparlayalım.
Ben sizi la- lafa tuttum. Sohbet etmek çok güzeldi sizinle. Çok sağ olun.
Ustalar sofrayı kaldırırken bir yandan da puanları alalım.
Ben beğendim, on puan veriyorum.
Ay çok sağ olun.
Hüseyin Usta?
Ben fazla yemedim ama ben de beğendim yani.
Neyse.
En azından tadı güzeldi. Ben de bir on puan vereyim.
<laughs>
En azından <laughs> yumurtaya verelim.
Yumurtaya değil mi?
Orhan Usta?
Mutfağını kullanamadı. İki arada bir de yaptı getirdi. Ben de on puan veriyorum.
Ya bak ne kadar iyi, ne kadar anlayışlı görüyor musun?
Nevzat Usta?
Bu kadar zahmet ettiler, getirdiler. Ben de on puan veriyorum.
Ay çok sağ ol.
Mehmet Ustam sen?
Elinize sağlık diyelim. Pek alışık olmadığımız bir tat ama hani yine de zahmet ettiniz getirdiniz.
Ay. Sağ olun.
Hem de
Çok teşekkürler.
Ustacım son olarak senin puanını da alalım.
Elinize sağlık, teşekkürler. Çok güzel olmuştu.
Ay.
on puan veriyorum.
Sağ olun.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Biz de size on puan veriyoruz.
Yani toplamı oldu on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış.
Size.
Yani ne aldınız? elli dokuz buçuk. <laughs>
Kaldık.
Çok teşekkürler.
O yüzden.